Sayın seyirciler, E T V ekranlarından belediye başkan adaylarını Edirnelilerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şimdi de Demokrat Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Sayın Yaşar Günday E T V Haber'in canlı yayın konuğu. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, seçim çalışmaları nasıl gidiyor? Hemen başlayalım isterseniz.
Öncelikle tüm e, hemşehrilerime en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. E, seçim çalışmaları çok kritik gidiyor.
Evet.
Yani inanın bana ben e, yirmi yılın üstünde bir e, siyasi geçmişim var. Bu yerel seçim kadar önemli bir seçim daha görmedim.
Çok önemli bir seçim.
Yani çok önemli seçim, e, ülkenin kaderini derinden etkileyecek bir seçim.
Evet.
<laughs>
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Edirne'de bu seçim atmosferini? Adaylar işte çalışıyorlar, birbirleriyle yarışıyorlar, projeler yarışıyor. Siz de geçtiğimiz günlerde televizyonumuza bir açıklama yapmıştınız. Nasıl görüyorsunuz seçimleri?
Öncelikle ben e, biliyorsunuz Edirne merkezdeki oy oranı, e, genel bir oy oranı yüzde altmış sağdır, yüzde kırk soldur. Fakat son yirmi yıldan beri bilhassa A K P yüzünden e, merkez sağdaki bütün oylar hemen hemen Hamdi Bey'e gitti. Yani C H P Hamdi Sedefçi ile beraber burada belediyeyi aralıksız defalarca kazandı. Benim esas kitlem merkez sağ. Yani Edirne'deki merkez sağından oyunu alırsam açık ara farkla belediye başkanı olurum. O yüzden eski ANAP'lara, eski Demokrat Partilere devamlı onlarla kontak kuruyorum mümkün olduğu kadar fazla. E tabi malum e, bir belediye başkanı adayısınız. E, günde üç yüz beş yüz kişiyle kontak oluyorsunuz. O yüzden ben o yapılan anketlere manketlere bir güvenmiyorum. Hiçbirine güvenmiyorum. Yani o anketlerde parayı veren e, kendini birinci çıkartıyor gibi geliyor bana. E tabi mesela Sonar'ı bilmem neyi böyle büyük anketleri ayırıyorum.
Bazı büyük firmaların diye.
Evet, onlar zaten e, ne derse o çıkıyor.
Evet.
Şimdi ben ANAP'larla e, Demokrat Partilerle yaptığım görüşmelerde on on beş tanesi diyor ki başkan sana helal olsun. Ne paranız var ne pulunuz var. Cesaretini kutluyorum. Demokrat Parti'nin ANAP'ın bayrağını yere sallandırıyorsun. Evet, sonuna kadar da kanımızın son damlasına kadar, olmayan paramızın son kuruşuna kadar <laughs> bunu yapacağız. Fakat orada <clears throat> çok özür dilerim, e, bir şey gördüm ben. Yani bu yüz kişiden kesme bir tablo çıkartıyorum. on on beş tanesi Demokrat Parti'yi, ANAP'larını verecekler. Ondan eminim. Tabii bizi kandırmıyorlarsa. Bunun içinden e, dört beş tanesi ya diyorlar işte Edirne'ye para gelsin, yatırım gelsin diye A K P'ye biraz meyil var dört beş kişide. altı yedi kişi o ANAP'lı yani merkez sağ seçmenden altı yedi kişi M H P'ye dönmüş durumda. Genel ağırlık yani yüzde yetmiş beş sekseni, bakın işte zurnanın <laughs> zart dediği yer burası. Bunların hepsi sanki ağız birliği yapmış gibi ki toplumun bunlar ayrı ayrı kesimleri hepsi tekrar Hamdi Aga'ya döndüler.
İşte şimdi bu, zaten ben siz hatırlıyorsanız sizle daha önce bir şey yapmıştım. E, işin böyle gideceğini de az çok. Çünkü biz sahadayız.
Evet.
Yani bunu baktığım zaman da bu araştırma şeyine hakikaten Sonel araştırması benim söylediğim şeyi aynen ortaya koyuyor. Peki niye böyle oldu? Yani neden <clears throat> millet bir anda gene D S P'ye, Hamdi Sedefçi'ye döndü? Sebebi şu. Yani bakın, seçimi kaybetmek veya bir seçimi alamamak ya da almak dünyanın ne sonu ne de size dünyanın sonuna kadar kaybı veriyorlar.
Evet.
Yani kaybedebilirsin kardeşim ya. Seçim, biz ANAP olarak on sene bu ülkeyi yönettik. Seçimi kaybettik, kaybettik. Gene göğsümüzü gere gere geziyoruz. Niye? Ama sözümüzün eri olduk. Ne diyorsak onu yaptık. İşte Recep Gürkan'ın hatası burada. <clears throat> O altı tane yedi tane aday adayını koşturdu, koşturdu, koşturdu. Arkadan büyük ihtimalle kıs kıs güldü. Ondan sonra bir anda bunları kenara atıverdiler ve Recep Gürkan'ı koydular. Şimdi asıl mesele <clears throat> Recep Gürkan'ın konması falan değil. Asıl mesele şu. Ben Kılıçdaroğlu'yla, Sayın Kılıçdaroğlu'yla altı yedi aydan beri görüşüyorum. İki defa yüz yüze görüştük. dört beş defa da kendisini telefonla görüştüm. Kılıçdaroğlu Türkiye'de bir genel hayal kırıklığı yarattı. Neydi bu hayal kırıklığı? Şimdi bakın size bir misal. Antalya Belediye Başkanı adayı, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı. Çok iyi bir insan. Fakat belediyecileri beceremedi belediyeciliği. Yani yapamıyor. Bunu değiştireceği yerde bu adaya devam etmeye karar verdi. Antalya'nın merkez ilçesindeki çok çalışkan belediye başkanını, ki herkes banko gözünde bakılıyordu o belediye başkanına. Efendim Deniz Baykal'a yakınlığı olabilir diye onu aldı, yerine bambaşka birini koydu. E, Trakya'da bakıyorsunuz üç tane ile gitti milletvekillerini koydu. E be kardeşim, bu C H P'nin Trakya'nın kalesi. Burada on binlerce üyem var. Ya bunların içinde hiçbir adam yok. Niye bunu yapıyor Kılıçdaroğlu? Daha doğrusu Gürsel Tekin bunu yaptırıyor. Niye yaptırıyor bunu? O şimdi bize diyor ya, baş yalan Tayyip, efendim hırsızlıkla. Demek ki derdi Kılıçdaroğlu'nun bu değil. Demek ki yalan söylüyor. Çünkü derdi bu olsa burada en iyi adayları koyardı. Alırdı yüzde kırk beş oy. A K P'li bir adam kalmazdı o mecliste ertesi gün.
Evet.
O diyor ki ben diyor ufak olsun, benim olsun, ben gene C H P Genel Başkanı olayım. Hani Başbakan dediği gibi yani tam C H P Genel Müdürü oldu yani.
Evet. Siz bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Peki efendim, e, siz Demokrat Parti'den yola çıktınız. Demokrat Parti Belediye Başkanı adayısınız. E, ilk projeniz nedir? Seçimi kazanırsanız ilk yapmayı e, planladığınız proje nedir? Çok kısa olarak ondan da e, alalım.
Hemen bahsedeyim. Şimdi bütün adayların projeleri üç dört sene sonra dayalı projeler. Yok şöyle yapacağım, bunu yapacağım, şunu getireceğim. Ya millet zaten <clears throat> aç. Millet bitmiş. Milletin önce siz daha benim otuz bir Mart'ta dediğim şeyler var. Nedir bu? Bir, ulaşım.
Şu anda Edirne halkı şehirler arası ve şehir içi ulaşımda en pahalı fazla parayı ödeyen halk.
İlk olarak ulaşıma el atacağım diyorsunuz.
Ulaşım bitecek. İkinci, üç yüz elli dönüm tarlaya, en kıraç tarlaya kuracağım güneş enerjisiyle artık kanun var, çıktı.
Evet.
Belediyeler, özel şirketler, siz, ben üretebiliriz, elektriği satabiliriz.
Evet. Kendi elektriğimizi üreteceğiz.
Evet efendim, on bir ay şey alıyoruz, güneş alıyoruz. Artık dünya ısındı.
Evet.
Bu on bir ayla aldığım elektriğin bakın, bir tane kurduğum üç yüz elli dönüme kurduğum ki parasız. A B diyor ki yeşil enerjiyi diyor kur, parasını ben vereyim diyor. Kuracağım enerji şeyiyle, o güneş panelleriyle iki tane kurdum mu Edirne'nin topuna elektriği bedava veriyorsunuz ya. Bir kere elektrik fiyatları yüzde elli inecek.
Elektrik fiyat.
üç ay sonra, bilemedin altı ay sonra.
Evet. Elektriğimizi üreterek diyorsunuz.
Ve bakın, ve bakın size şunu söyleyeyim, bu çok önemli. Bak elektrik deyip geçmeyin. Şu anda hava kirliliğinin tek sebebi kenar mahalledeki Roman vatandaşlarımızın, gelir düşük insanlarımızın <clears throat> kömür bulamadığı için yaktıkları lastikler. Gariban, ister Roman, ister Türk, ister en pahalı mahallede otursun, en iyi mahallede otursun. Bunların garibanlarına bir odasını ısıtacak kadar elektrik üreticinin de elektriğini de biz vereceğiz kışın. Yani çoluk çocuk bebek üşümeyecek.
Evet.
Yani kimseye gidip para vermeyeceğiz. İşte elektrik orada üretiliyor. Bunda bir odasının ısınması belediye ait. Bakın belediye irtibat bürolarıyla şu anda tıp fakültesinde hastalıkta yatanlar refakatçi sorunlarına tıp fakültesine kuracağımız <clears throat> Hızır belediyecilik bürolarıyla acayip bir istihdam yaratacağız. Şimdi fazla zamanımız yok. Bunlara giremiyorum.
Evet.
<laughs> Gireceğiz.
İnşallah önümüzdeki günlerde sizi konuk edersek programımızda bunları daha geniş bir şekilde anlatma imkanı bulabiliriz.
<clears throat> İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, Demokrat Parti Edirne Belediye Başkan Adayı Yaşar Günday E T V Haber'in canlı yayın konu oldu ve Edirne'deki seçim atmosferini değerlendirdi.